Büyük bir haksızlığın karşısında haklıların yanında durmak için, Adana'nın iradesinin yanında durmak için, seçtiklerinin arkasında durmak için, Adana gibi başkan Zeydan Karalar'a sahip çıkmak için, Oya Tekin'e sahip çıkmak için, Adana'nın, Ceyhan'ın evladı Kadir Aydar kardeşime sahip çıkmak için geldiniz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Adana'nın emekçisi çok, asgari ücretlisi çok, memuru çok, çalışanı, tarlada çalışanı çok. Bu meclis kapanmadan derhal, derhal emekliye sahip çıkmalıdır. Asgari ücret otuz bin lira olsa C H P'li de doyacak, M H P'li de doyacak. O yüzden yarınlara hep beraber gideceğiz. Zira, zira hepinizin Atatürk'ü sevdiğini biliyorum. Adanalı M H P'lilerin, AK Partililerin de Atatürk'ü sevdiğini biliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi baba evidir. Kimi büyüğüne gider, kimi küçüğünde kalır. Kimi Irak'ta oturur, kimi yakında oturur. Ama kimin huzuru kaçar, kimin işi bozulur, bilir ki baba evinde yerim vardır. Çorba kaynamaktadır, çay demlenmektedir. Benim o evde bir hissem vardır. Adana'daki herkesin baba evinde bir hissesi var. O yüzden kapı ardına kadar açık. Niye hisse var? Çünkü baba evinin tapusu ne il başkanındadır ne Özgür Özel'de. Ecevit'te de yoktu, İsmet İnönü'de de. Baba evinin tapusu bir kişiye kayıtlıdır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür.